Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile Lite videosuyla daha karşınızdayız. One Man Squad serimizde bugün stadyumda havalar nasıl diye bir bakacağız. Şu atlama sınırına da bir alışabilseydik. Şöyle çatıya doğru inmeye çalışacağım. Gelenler elbet olacaktır buraya. Şurada bir şey gördüm. AKM mi? Şu AKM'yi bulun. Aha. M16 güzel oldu. Ama şu AKM'yi görünce kendimi bir güvende hissetmiyor değilim yani. Hadi kimse yok mu? Koskoca stadyuma şimdi sadece ben mi atladım? Kimse yok mu? Ha, bir ses aldım. Bir ses duydum. Yeğenim, duydum senin sesini.
Enemy! Enemy down!
Senin sesini duydum yeğenim. Oho, M4'ü de bulduk. Tamam, bundan sonra oyun bizde arkadaşlar. M4'ü de bulduktan sonra bundan sonra onlar düşünsün. Şöyle şu tepeye bir çıkalım be. Çıkalım be kardeş. Şurada bir drop'umuz var şu an yolda. Seni bekliyoruz 2 saattir. Yok abi, MK falan istemiyorum. Ben bundan sonra alayına rush oynayacağım. Ben sanki bir jip sesi falan da mı alıyorum ya? Red Zone'u tepemize verdi her zamanki gibi. Adam bir saniye, bir saniye.
Enemy!
Dur birader dur, nereye gidiyorsun?
Enemy down!
Dur, kaçma. Neyse şey var. Red Zone var. Buradan uzaklaşmamız lazım acilen.
Enemy! Enemy down!
Var mı takım arkadaşı senin birader? Herkes bugün üstüm üstüme oynuyor. Lan orada bir bak jip. Evet var.
Enemy!
Ulan öl be. Ulan öl be. Ulan kafamıza red zone düşecek, öl be.
Enemy down!
Düşme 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 düşme. Şurada bir jip var. Birader sen şu mermilerini ver. Bizim acilen gitmemiz lazım buradan. Of of of.
Ulan sen de öl. Arkamızda işaret bir şey var gördüm ama şu önümüzde drop'tan orada bir jip var. Ona bakacağım. Yok abi. Evet burada dur bir dakika bir dakika.
Enemy. Enemy down.
Dur bakayım yeğenim. Adamlar işaret fişeğinin de yan sıktı herhalde. Bir ses aldım bir saniye. Ufak bir ses aldım.
Enemy.
Kardeşim nereye gidiyorsun dur. Hop dur birader.
Enemy down.
Lan dur burada kasılmaz. Dur birader dur dur dur. Ben seni göremedim halen dur. Ha, ne diye sıkıyorsun? İlla geleyim üstüne yani sen şimdi. Gördüm seni.
Enemy. Enemy. Enemy down.
Dur birader dur. Dur bekle. Sana da geleceğim dur. Senin arkadaşın baygın şimdi. Ne yapacaksın hadi bakayım. Şuradan canımızı toplayalım biz de. Ulan bundan sonra çık lan ortaya. Sık biraz daha sık. Geliyorum üstüne gel. Bak oradan bir jip geliyor. Ne oluyor oğlum? Dur oğlum dur. Gördüm seni.
Enemy down.
Suat Bey. O dur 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 dur. Başka bir yerden daha sıkıyorlar. Başka bir yerden daha sıkıyorlar. Başka bir yerden daha sıkıyorlar. Bura çok karıştı. Çok karıştı burası. Acil sargı bezi dönmemiz lazım. Kardeşim kim attı lan bunu? Bu sisi kim attı oğlum? Dost musunuz? Biri soldan AVM sıkıyor. Ortalık acayip karıştı. Arada kaldım. Gezip gezip durma.
Enemy.
Seninle oynayacağım aslan parçası ama önce benim bir arabama ihtiyacım var şu an. Sen neredesin? Burada bir yerdeydin. Aslan parçası. Şurada bir şey gördüm ama. Evet. Evet. Doğru mu görmüşüm? Beyefendi 2 saattir sıkıyorsunuz buradan bir ateş sesleri falan filan. Neredesiniz? Yatmışsınız buraya bir yere. 2 saat 2 saat. Ulan ne oluyor lan? Abi nasıl lan?
Enemy.
Ulan ulan nasıl yatıyorsunuz böyle?
Enemy down.
Akşama kadar bıraksak yatarsınız burada ya. Akşama kadar bıraksak yatacaklar burada ya. Ulan oğlum red zone'a gireceksiniz beni bak.
Lan oğlum red zone.
Enemy. Enemy down.
Dur birader dur, sıkma sen, dur sakin ol sen dur. Ben çok yakın var.
Enemy. Enemy down.
Bir de bir yerden bir SKS'li sıkıyor, bir yerden pıt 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 pıt. Ne lan bu? Canımızın geldiği konuma bak ya. Neredesin oğlum? Gel gel. Göster kendini. Evet gençler. PUBG Mobile Lite videolarımızı beğeniyor musunuz? Yorumlara yazın. Bekliyoruz. Bu serimiz her gün saat 5'te devam edecek. Hadi oğlum. Hadi koçum. Pustu bir yere pustu. Ha gel.
Enemy. Enemy down.
Kendini hafifçe bana bırak. Alana gitmemiz lazım hemen. Son adam teke tek. Neredesin bakalım aslan parçası? Aha Gaza öldü be. <laughs> Çok iyi ya. One Man Squad'da yine maçımızı aldık arkadaşlar. 1553 hasar. Toplam 13 kill ile 1553 hasarla çok güzel bir video oldu arkadaşlar. One Man Squad serimizi beğeniyorsanız bu videoya like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.